Şimdi yanındaki arkadaşlarımızın e, çok önemli bir sonucu var. E, çok önemli çünkü gerçekten bu hepimiz için bu bantların, bu ürünlerimizin herkese tavsiye edilmesini gerektirdiğini anlamamız için çok önemli. Kendisine vereceğim şimdi. Alican Bey, buyurun.
Herkese merhabalar, Ali Can Öztürk, ben İstanbul'dan katılıyorum. Çok ufak bahsedeyim, kendimde mantar sonucu vardı. Geçti, hatta üç günde geçti, mükemmel bir sonuçtu ama ben şimdi oğlumdan bahsedeceğim size. Ürünlere başlarken oğlum için başladım ben. Otizmli benim oğlum, dört yaşında, yaklaşık iki yıldır otizmli. iki yaşından bu yana kadar çeşitli vitaminler kullanmıştık, gıda takviyeleri kullanmıştık. Hani çünkü gıda, gıda biliyorsunuz hani yeterli değil yani. Şu andaki besin değerleri çok düşük dediğim bütün gıdaların. Dolayısıyla ek gıda takviyelerine başlamıştık ama faydasını görmemiştik. Farklı farklı şeyler ararken altı ay araştırmadan sonra One More'u gördüm ve dedim ki bir oğlumda deneyelim. Oğlumda denemeye başladıktan sonra yani normalde benim oğlum baba diyemezken, anne diyemezken şu anda dört ayda elliyi geçkin kelimemiz var. Bu paha biçilemez bir duygu. Yani bunu hiçbir şekilde parayla satın alamazsınız. İnanılmaz bir duygu. Tek başına parkta oyun oynayabiliyor artık benim oğlum. O kadar heyecanlıyım ki yani oğlumda aldığım sonuç inanılmazdı. Ee, İngilizce konuşmaya başladı, renkleri saymaya başladı, renkleri göstermeye başladı. Müthiş bir şekilde algısı açıldı. Önceden uyuma problemimiz vardı. O da kalktı artık. Melatonin sayesinde çok rahat bir şekilde uyuyor. Çok böyle hani okula gittiği ilk gün, harfleri taktığım ilk gün okuldan ödül alıp o şekilde geldi. Öğretmenleri şaşırdı böyle. Dedi ki ne oldu bu çocuğa? Ve en önemlisi şu an olarak söylüyorum. Ben oğluma seslendiğim zaman beni hiç anlamıyordu, duymuyordu bile. Şimdi dediğim zaman Yusuf Eymen gel yanıma dediğim zaman direkt babam diyerek kucağıma koşuyor. İnanılmaz bir duygu arkadaşlar. Müthiş. Teşekkürler One More.